Bu bir yatak. Ve yeni bir Minecraft dünyasında böyle bir yatağa saniyeler içinde ulaşabilirsiniz. Burası Better Than Wolves. Minecraft'ın en zor modu. Burada basit bir yatak yapmak için önce bir rüzgar gülü, ardından bir testere inşa etmeniz gerekiyor. Bu mod Minecraft'ın o kolay ve huzurlu yanlarını alıp acımasız ve korkunç bir hale dönüştürüyor. Ve neden 6 aydır yeni bölüm gelmediğini videonun sonunda öğreneceksiniz. Evet, artık bu sepetlerden kurtulma vaktimiz geldi. İlk iş kendime sandık yapmak istiyorum. Sandıklarımı düzenleyip envanterimi toparladıktan sonra yemeğimin bittiğini fark ettim. Ve benim acilen yemek bulmam gerekiyor. Her ne kadar bir önceki bölümde mantar çorbası yapmaya karar vermiş olsak da bu tarif için balığa ihtiyacımız var. Ve maalesef balık tutabilmek için dolunayın gelmesini beklememiz gerekiyor. <laughs> Burada bunları ben nasıl görmedim hiç? Oha! Çok fazlalar. Bir süre kafam rahat en azından. Bayağı bir koyun etimiz oldu ha. Acil karnımı doyurmam lazım. Aa, açlıktan bayılacağım artık.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Benim acilen demir set olmam lazım galiba. Sakın ha. Çok güzel bir koruma yapmışım ha. Sabredin sabredin. Sabredin, halledeceğiz. Dayanamıyorlar, ne yapıyorsunuz? <laughs> Birbirlerine kafa atıyorlar. <laughs> İneklerimi böyle görünce dayanamadım. Onları çiftleştirmem gerekiyordu. Ama bunun için buğdaya ihtiyacım var ve tahmin ettiğiniz gibi evet, buğday bulmak da pek kolay <laughs> değil. Bunun için bir köy bulmamız lazım. Ama doğduğumuz yerin yakınlarındaki köyler ya terk edilmiş ya da bomboş. Bize daha uzakta bir köy lazım. Çok uzakta. Ölmekten biraz korkuyorum, o yüzden demir set olma vakti. Bir tane yerden 12 demir buldum. Meşale yapıyordum, altıma sıçtım. Çok hızlı, <laughs> beklediğimden daha hızlı geldi. <laughs> Oo, sabah olmuş. <laughs> Şimdi sabaha kadar demir pişireceğiz. Ve artık kendimi daha güvende hissediyorum. Demirleri pişirmem 3 saatimi aldı. Ve şimdi Rüzgar Gülü'nün binasını büyütmek istiyorum. Buradaki alanın tamamını kullanmak istiyorum. Bu kısımda Rüzgar Gülü'nden aldığımız enerjiyi başka makinelerde çalıştıracağız. Rüzgar Gülümüz birazcık şişko oldu galiba. <laughs> Rüzgar gülümüz burada çalışıyorken gücü buradan aşağı doğru aktardık. Gearboxlar arasında en fazla 3 aks uzatabiliyoruz.
Ve böylelikle sonsuz enerjimiz var. Ama bunlar çok ses çıkardığı için bunların bağlantılarını kapattım. Bak böyle çok sesli çalışıyorlar. Evde tam şurada bu ses asla gitmiyor. Çok sinir bozucu. Bunun çözümünü bilmiyorum. Şalterle şurayı kapatmayı denedim. Bir sürü bir şey denedim. Çok fazla bir şey denemedim. Sadece şalterle kapatmayı denedim. Yalan olmasın. Kapanmadı, ben de pes ettim. Olur da bu sesi durdurmayı bilen varsa aranızda yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Madem bunu otomatikleştirdik, kullanma vaktimiz geldi. Kendi kendine çalışsın. O yüzden burayı artık düzenlememiz gerekiyor. O ne öyle? Aa, çok korktum. Dur ya, ben seni sünnet edebiliyorum, doğru. <laughs> Artık hiçbir şey yapamıyorsun. Ama çok korkuttun beni. Ve gizli gizli takılma buralarda. Pis creeper. Uzun zamandır yapmayı beklediğimiz bir şey yapacağız. Aslında bir süredir yapabiliyordum ama ben bunu biraz unuttum denilebilir. Bir de yüne ihtiyacımız var. Burada bir sürü yünümüz olması lazım. Ben şunu susturmayı unuttum ya. Gerçekten bunu başka şekilde susturamamak çok sinir bozucu. Bizim 3 tane padding yapmamız gerekiyor. Yine unuttuğumuz bir şey daha var. Şunu da bağlayalım ve birazcık tahta kesmemiz gerekiyor. Kestiğimiz tahtaları aşağıya ve bu yaptığımız yatak malzemesini üste koyarak artık yatak yapabiliyoruz. <laughs> Ve artık yatağımız var. <laughs> Sanırım artık geceleri gündüz olmasını beklememize gerek yok. O konuda bayağı bir rahatladık. Evet, artık geceleri uyuyabiliyoruz. Eğer ölürsek hala çok alakasız bir yerde respawn olacağız. Evet, şu an evimizde bayağı bir rahatız ama hala eksiklerimiz var. Özellikle bir köy bulmak istiyorum. Her ne kadar buraya ineklerimizi koymuş olsak ve kendimize çorba yapmak istiyor olsak da balık tutamıyoruz. Gündüz, geceleri de dolunay çıkması çok uzun sürüyor ve balık çok mantıklı bir seçenek değil. Bu ineklere hala ihtiyacımız var. Ama eğer köy bulabilirsek çok rahatlarız. Çünkü eğer köy bulursak hem uzun vadede köylülere erişimimiz olacak ve bu çok ihtiyacımız var buna. Bu ileride çok işimize yarayacak. Hem de buğday ve buğday tohumu sadece köylerde bulunuyor. O yüzden köy bulmamız lazım. Buğday tohumuyla buğday farmı yapıp sınırsız ekmek istiyorum. Ve bunun yanında da yeni bir fırın yapmamız gerekiyor. Bu sefer gerçekten fırın <laughs> yapacağız. Çünkü ekmeği normal bir fırında pişiremiyoruz. Bildiğin ekmek fırınına ihtiyacımız var. Tabii bu fırını başka şeylerde de kullanacağız ama şimdilik bize ekmek için lazım. Hava karardı ve yağmur yağıyor. Sanırım ilk defa yatağımızı kullanabileceğiz. Çok heyecanlıyım. Geceyi beklememe gerek yok artık. Bu işe yaramıyor. Uyumuyorum şu an. <laughs> Böyle böyle beklemiyorumdur umarım geceyi. Chat'e zzz yazmam gerekiyor olabilir mi? <laughs> Şu an çok üzücü bir şey öğrendim. Yatak da normal Minecraft'taki gibi çalışmıyor. Normal Minecraft'ta biliyorsunuz direkt geceye atlıyoruz. Ama burada zamanı hızlandırıyor. Sadece bu. Aa, ve canımızı arttırıyor. Şöyle bir de göstereyim. Canımızı dolduruyor daha doğrusu. Canımı azaltayım. 2 kalp eksiğimiz olsun şöyle. Sanırım eğer uyursam şimdi canım yavaş yavaş dolacak ve zaman hızlanacak. Evet, yarım kalp, bir kalp daha doldu. Böyle böyle az bir şey canımız doluyor. Açlığımız Eksik olmasına rağmen sabah mı oldu? Deneye deneye sabah yaptık. Yine çok uzun sürmüyormuş ya. Tamam o kadar da kötü bir haber değilmiş. Ben daha kötü olur sanmıştım. Geceyi atlamak çok uzun sürmüyor ama yağmuru geçirmiyor maalesef. En azından geçmedi şimdilik. Ben köy aramaya çıkıyorum artık. Kaybolmadan evimi nasıl geri bulacağımı merak ediyor olabilirsiniz. Bunu ben de aramaya çıkmadan önce biraz düşündüm. Köy bulana kadar düz bir çizgide işaretler bırakarak ilerlemeye karar verdim. Sanırım en mantıklısı bu olur. Ama bazen her şey planladığınız gibi gitmiyor maalesef. <laughs> Ulan beni öldürecekken anlaşamadılar, aralarında kapışıyorlar. <laughs> Beni sıkıştırdılar. <laughs> Tamam, geceyi burada geçirebiliriz.
Oh, bak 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 bak.
Aa, sen nereden geldin? Teşekkür <laughs> ederim. Aha. Umarım buğday vardır burada. Yolumu kaybetmek istemiyorum. O yüzden emin olalım. Bir demirci görüyorum galiba. Belki işimize yarar bir şeyler buluruz ama buğday yok. Terk edilmiş, kurumuş bir köy. Demircide sandık bile yok ya. Kitaplar belki biraz işimizi görür daha sonra. O yüzden kitapları alacağım. Enchanting table yapacağız ve bu lazım olacak bize bolca kitap. Akşam oluyor. Bu akşamı da burada geçiririz o zaman. Delirdiniz ya siz. Birkaç saat boyunca dümdüz bir çizgide koştum. Artık bu modda köy olmadığını düşünmeye başlamıştım. O kadar fazla koştum. Ama sonunda bulmayı başardım. Sonunda ya. Sonunda. Fazla uzun zamandır arıyorum. Buğday bulduk be. Buradan eve nasıl gideceğime dair hiçbir fikrim yok. Haberiniz olsun. <laughs> Tam arkama doğru dümdüz bir çizgi halinde ilerlemem gerekiyor. Çok uzun bir süre hem de. Köylüler zombi olmuş tabii ki. Bunlarla ilgilenmiyorum bu arada. Şöyle bir hızlı kaçış yapayım. Zombileri tekrardan köylüye... Allah, bu çok hızlı. Dönüşleri biliyoruz. Bunlar tekneyi de bilmiyor ha. Eyvah, bütün açlığımı yiyecek. Buranın kapısı yok. Ben burada yaşayacağım. Oo, demir, demir ayakkabı, elma, altın. Yemeğimiz var. Burada sandığımız da var. Geceyi burada geçirebiliriz. Merhabalar. Aa, dolunay var bugün. Tamam, ben balık tutacağım. Çalışma masasına ihtiyacımız olmadığını unutmuşum. Kendime güzel bir ev buldum ha. Bak burada işte tarlamız var. Böyle buradan kendimize yol yapacağız ve balık tutacağız. Buradan tutuluyor mu bilmiyorum. Yeteri kadar derin olmayabilir burası. Evet. Merhaba Creeper'cığım. Senin işim yok. Şuralara gitmem lazım benim. Tamam. Şu an güvende sayılırım. Sonunda balık tutabileceğim ya. Sabaha kadar buradayım ben. Evet, sabah olana kadar 15 balık tutabildik. Yeterli, bunları yemeyeceğim, evde kullanırız. Bu köyden şimdilik pek ihtiyacım olan bir şey yok. En azından yerini biliyoruz. Bu köylüleri dönüştüreceğiz daha sonra. O yüzden bunlar şimdi olduğu gibi kalsın. Allah. Güzel, bana bunların hepsi lazım şimdi. Bunları kırdığımız zaman buğdayı elde ediyoruz. Buğdayı da bu şekilde buğday tohumuna dönüştürüyoruz. Yanında bir de bu geldi, pipet. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Buna bakarız. Acaba bu köylülere ne oldu da bu hale düştüler ya?
Ben bu evi yakmışım yanlışlıkla. Neyse örsü alalım. Aa, örsü kırmak ne kadar zor. Bunlar ne? Metal parçası. Bunların ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ama bunları alacağım. Tuğla her zaman lazım olur. Köylü zombileri öldürmüyoruz. Onlardan uzak duruyoruz. Eyvah. Bir tanesini öldürmekten de zarar gelmez ya. Aa, et düşürdü. Gizemli et. İyi olur, pişirir yeriz. Almaya geldiğim şeyleri aldım. 43 tane buğdayımız oldu. Bu kadar yol gelmişken sağdan soldan alacağımız başka bir şey var mı? Seni tekneye oturtamıyorum değil mi? Neyse yolda başımızın çaresine bakarız bence. Hiç sorun değil. Ben eve gitmek istiyorum artık. Çünkü evi bulup bulamayacağımdan emin değilim. Biraz tedirgin olmaya başladım ve bu zombilerden kaçmak istiyorum artık. Baksana çok hızlı koşuyorlar ya. Evi bulamadım. Yani çok basit bir planım vardı. Dümdüz bir çizgide ilerleyip arada bir kafama göre işaretler bırakacaktım. Ve öyle de yaptım ama sorun dönüşte oldu. Maalesef bunun kaydı yok bende ama evi nasıl kaybettiğimle ilgili küçük bir tahminim var. Sadece küçük bir tahmin. Şimdi ben böyle gidiyordum ya. Dümdüz çizgide şu tarafa doğru gitmem gerekiyor. Yolda canım sıkılıyor ve ben de alta batıyorum. Siz şu anda ekranımı birazcık daha şey görüyorsunuz ama fareye hiç dokunmuyorum. Ben şu an kendi ekranımda oyunu göremiyorum. Çok küçük görüyorum ekranı. Siz normal görüyor sayılırsınız. Yan ekranda işimi yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Sonra bir daha oyunu açıyorum. Ve farem birazcık daha sağa kaydı. Ve ben dümdüz ilerlemeye devam edince hop birazcık daha farem kaydı ve nerede olduğumu bilmiyorum. Bunun okyanusta ve ard arda birkaç kere yapıldığını düşünün. Yani en son kaybolduğum yer burası da. O yüzden yolumu bulamıyorum. <laughs> Biraz zorlanıyorum. Son kaldığım yere göre bu tarafa doğru gitmem gerekiyor. Çünkü şu ileride bir yerde altta battım ve bu yaşandı. O yüzden yönümü şaşırdım. İlk bulduğum köy çölüne kadar gittiğimden eminim. Çünkü oradan geçtim. Ama oradan sonra yanlış bir yere saptım galiba. Botum gidiyor. Botum gidiyor. Suda yüzülmüyor. Çok gitmesin botum. Botuma ihtiyacım var. Boğulacağım. Heh, yine gidiyor. Yine gidiyor. Yine gidiyor. Ve inanın bana uzun bir süre aradım. Bayağı bir uzun bir süre aradım. Ama şimdilik buradayım. Aramaya devam edeceğim ama bulamıyorum. Seriye devam etmek istiyorum ama buradan sonra ne yapabilirim bilmiyorum. Evi bulmam lazım bir şekilde. Eğer tavsiyeleriniz varsa evimi bulmak hakkında her türlü şey açayım. Gerçekten her türlü şey açayım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.